İşte ekranda tarihi bir koreografi. Somos los Reyes de Avrupa. Yani biz Avrupa'nın kralıyız. Dünyanın en büyük yıldızları, dünyanın en büyük ayakları, dünyanın en büyük starları şu anda Santiago Bernabeu'da. Madrid döviz bürosu gibi bu akşam inanılmaz bir mücadele olacak. Hollandalı hakem Danny Makkelie. Hollandalı hakem çok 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 özel bir isim. Hollanda futbolunun yükselen ismi. Büyük heyecan eksende ve maç başladı. Çeviremedi. Şimdi aldı Paris Saint-Germain Messi ile birlikte. Neymar sol tarafa. Mbappe. Mbappe kaldırdı kafasını. Bir gözü topta, diğer gözü arkadaşlarında. Mbappe gidiyor. Mbappe yerden kalecide kaldı. Neymar şimdi. Neymar'a pres var Kroos'tan. Alman futbolcuyu aldı. Şimdi Carvajal vuruyor reklam panolarına. Ne maç oluyor ama, ne maç. Neymar tek paslar. Mbappe aldı. Mbappe tehlikeli. Mbappe vurdu kaleci. Kaleci Courtois. Verratti. Nuno Mendes solunda. Verratti. Neymar boşa çıktı. Bir vücut çalımı. Neymar sol ayak kaleci. Courtois. Şimdi Modric. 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 Çok kaldı top ayağında. Vuruş dışarıya, reklam panolarına. Nuno Mendes yanındaydı, atmadı ona. Lionel Messi boş bıraktılar. Unutulur. Unuttular. Unutulur mu? Messi düşmedi. Neymar. Neymar bıraktı Messi'ye. Messi. Lionel Messi son anda savunma. Pas oyunlarıyla geçişler yapıyor Paris Saint-Germain. Şimdi sola Nuno Mendes. Nuno Mendes tuttu topu oyunda. Mendes bıraktı. Mbappe! Mbappe!
Offside verdi.
Offside! Offside! Real Madrid tribünleri derin bir nefes alıyor.
Ama
Carvajal, Valverde kaldırdı kafasını, yaptı ortayı. Arkada da bir kafa kaleci Donnarumma. Kroos kaldırdı kafayı, yaptı ortayı. Benzema! Karim Benzema dışarıda. Dakikalarca, saatlerce sıfır sıfır gitsin ama hep izlenecek bir maç. Böyle bir gece yaşıyoruz Santiago Bernabeu'da. Neymar şimdi Mbappe'ye, aynı yerden geliyor Mbappe. Mbappe geliyor. Mbappe, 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 Mbappe.
işte en sonunda tuzağa düşürdüler. O, o.
Yine Mbappe.
Küçükken, küçükken Cristiano Ronaldo'nun Real Madrid'li futbolcuların formalarını asardı odasına. Santiago Bernabéu'daki futbolcuların, yıldızların, ama şimdi öyle bir poster astı ki bu stada. bir sıfır oldu. Paris Saint-Germain geliyor. Mbappe bıraktı Neymar'a. Neymar kaldırdı kafasını. Neymar geçemedi. Şimdi pozisyon arka tarafa. Savunmada hata mı? Hayır. Benzema. Ve ilk yarı bitti. Real Madrid hızlı çıkarsa tehlikeli olabilir. dört adam beş adam geride kaldı. Neymar. Neymar pas güzel. Offside var mı yok mu? Mbappe. Offside bayrağı kalktı Mbappe. Offside bayrağı kalktı Mbappe. Verratti. Neymar. Messi offside'da olduğunu anlamıştı. Şimdi savunmanın arkasına Mbappe. Mbappe. Mbappe yerde. Gözler hakemde, devam diyor. Devam diyor. Kroos oyundan çıkıyor. Toni Kroos. bir sıfır önde Mbappe ile. Donnarumma. Donnarumma ne yaptı öyle? Yerden bir top Benzema! Karim Benzema! Karim Benzema! Karim Benzema! İtirazlar var. Makeli'ye itirazlar var. Gidin başımdan diyor. Çekilin gidin başımdan diyor Hollandalı hakem. Donnarumma oraya kadar geldi. Gole bakar mısınız? Benzema Preson'dan Junior vurdu. Benzema'ya verdi. Benzema topu ağlara gönderdi. Affeder mi Karim Benzema? Affetmez. bir bir.
İşte, işte bu kaleciyle pas yapmanın verdiği zarar.
Orta sağ taraftan Benzema kafa vuruşu. Dışarıya reklam panolarına. Benzema öyle bir oynuyor ki as da benim, marka da benim diyor. Ne Messi'si, ne Neymar'ı, ne Mbappe'si, ben varım diyor ben. Karim Benzema öyle bir yükseldi ki Madrid ayağa kalktı yine. Mbappe kaptırdı. Vinicius Junior nefis bir vücut çalımı. Bilek hareketleri de güzeldi. Şimdi Benzema bıraktı. Vinicius Junior! Vinicius Junior! Vasquez karşısında Modric şimdi aldı topu. Modric, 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 Modric nefis bir pas, harika bir pas. Junior gidiyor, Vinicius Junior gidiyor. Junior top ayağında, Vinicius Junior önünü kapattılar. Bıraktı dışarıya Modric. Modric aldı. Bıraktı Karim Benzema. Karim Benzema. Karim Benzema İspanya ayakta. İspanya ayakta. Real Madrid ayakta. iki bir Oldu iki bir. iki bir oldu.
Ne maç ama, senin yerine ben söyleyeyim.
Ne maç ama, ne gol ama, ne goller ama, ne gece ama. Dünya bu gece Santiago Bernabéu'nun etrafında dönüyor. Mbappe şaşkın, Mbappe kızgın, Mbappe arkadaşlarına kırgın.
Tabii bir offside kontrolü yapılıyor.
Şu anda bir kontrol yapılıyor. Tek eli kulağında. Makeli VAR'la görüşüyor. Bu maçta inanın bana, inanın bana nefesler kesilir, nefesler.
Daha gol göreceğiz. Maç yoksa uzayacak yani, <laughs> gol daha var yani.
Aynen öyle. yedi maç, yedi gol. Yine mi geliyorlar? Bir vuruş gol, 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 gol. Eyfel'in ışıklarını söndürüyor. Eyfel'in ışıklarını söndürüyor. Eyfel'i sallıyor. Paris'i sallıyor. Benzema Fransızları yıkıyor. Karim Benzema Fransızları yıkıyor.
Yani çok enteresan, muazzam bir şey ya.
Bir Fransız, Real Madrid'de oynayan bir Fransız. Başkent Paris'in ışıklarını söndürüyor. üç bir oldu, üç bir.
Bu Vinicius da yanlış hakikaten. Bu kadar depar atılır mı bir maçta, değil mi? Yani bu kadar.
Böyle bir şey yok. Adı Junior. Junior demek çocuk demek. Öyle bir çocuk ki kocaman kocaman futbolu, büyük futbolu ve işte Karim Benzema dokundu, dokundu. Sadece dokundu. Dokundu mu gol oluyor. Dokundu mu Eyfel yıkılıyor. Dokundu mu gol oluyor. Neymar savunma yapıyor. Benzema aldı topu. Orta gelir mi? Ceza sahasında tehlike. Tehlike var. Büyük tehlike. Draxler uzaklaştırıyor. Şimdi Modric sol ayak vurmadı. Modric. Modric.
Neler oluyor neler.
Yok böyle bir gece, yok. Santiago Bernabéu'da nefis bir gece. Eksen ekranlarında harika bir gece. Lionel Messi. Messi öyle bir vurdu ki. Ve Real Madrid Paris Saint-Germain'e adios diyor. Adios Paris Saint-Germain. Adios amigo diyor ve Paris Saint-Germain'i evine gönderiyor.
Herkes yerlerde, iki takım futbolcuları.
Real Madrid üç bir kazanıyor. Neymar şaşkın, Messi şaşkın, Mbappe şaşkın. Hepsi şaşkın. Paris Saint-Germain şaşkın. Real Madrid bu gece tarih yazıyor, tarih.